Bakın arkadaşlar. İşkembe acayip kolay çıkıyor. Onu göstermek istedim size. Nasıl çıkıyor diyorsanız aspirin dediler. Birkaç tane suyuna, şu kaynattığım suya aspirin atacakmışız. Eğer aspirin yoksa parol da oluyormuş ki şu anda ben parol attım. Acayip güzel çıkıyor. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın. Elimle bile söylüyor yani. Bakın. Görüyor musunuz? Elinden soyuluyor. İşte bu kadar. Suyuna, haşladığınız şu suya. Bakın şu şekilde. Fazla pişirmeyin ama belirli bir kıvamı var. Ona göre şu suya birkaç tane aspirin veya parol atın. Azıcık suya sokun, ondan sonra böyle bıçakla yapın. Evet arkadaşlar, şimdi de bu işkembemizin yapılmış hali. Şimdi birkaç kere daha yıkayacağım. Bilirsiniz ya, hanımlar durmadan elden geçirirler. Şimdi ben de öyle yapacağım. Ben bu yaşıma geldim yani. Daha böyle hiç görmemiştim tertemiz olduğunu. Dediğim gibi aspirin veya ben parol atmıştım pardon. Aspirini olanlar da yapıyormuş. Öyle de oluyormuş. Bakın ilk defa bembeyaz, çok güzel, hoşuma gitti arkadaşlar. Yapmak isteyenlere de tavsiye ederim. Bakın. Bembeyaz. Ha, bir önceki videonun başlarındaki o siyahlık da kirlerinin o kadar siyah değildi aslında arkadaşlar ama çekimde öyle çıkmış. Ben balkonda çekmiştim ondan galiba. Bir de şunu söyleyeceğim size ben. Şu parçayı işkembe alırken şu parçaları pek almamaya çalışın. Bakın böyle petek dokulu. Çok yüzünüze falan sıçrıyor yani, çıkmasında bir problem yok, çıkıyor ama yüzüm, üstüm, başım hep battı. Burada en önemli şey, ben balkonda yaptım. Fayans olduğu için yani bunu yapmak kadar zor oldu balkonu yıkamak. Hani açık bir alan varsa orada yaparsanız daha iyi olur bence. Ya da kurban kestiğiniz yere hazırlıklı giderseniz, bir küçük piknik tüpüyle giderseniz oracıkta da yapabilirsiniz, eşiniz, diğerleri başka işlerle ilgilenirken. Yani yanınızda tablet de götürürsünüz. Bıçak, tahta zaten orada oluyor. Öylece işkembeyi sevenler için veyahut da sucuğun içine katmak isteyenler için sucuğun içine de biraz destek oluyor. Yani lezzeti güzel olduğundan değil de malum etler çok pahalı olduğu için destek oluyor. Bakın şurası da çok kalınmış, güzelmiş. Bak böyleleri de çok seviyorum ben. Ben şu şekilde.
Öyle arkadaşlar. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar, igneden ipliğe 38 kanalıma. Yani bu çok benim için, bir ev hanımı için önemli bir bilgi diye paylaştım. Tabii el işiyle alakası yok ama daha önce de söylediğim gibi kolumda problem olduğu için artık eskisi kadar iğne oyası falan yapamıyorum. Ben de bu tür şeyleri de paylaşıyorum. Yine de beni takip eder, kanalıma abone olursanız, beğenir, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar.